<clears throat> Tamam, 12,5 dolardan içerideyiz. Şurayı patlatmamız lazım abi. Bit sembolle, evet. Oo! Ulan premium yok ama hiç ya. Hep dandik semboller patladı. 4000 dolar ödedi. Şurası jackler ve şu iki paten 4000 dolar ödedi. 3 paten. 10 10 10. Aa! Aslanlara bak lan. İnanılmaz. Püh. Tamam, 500'ü de oynuyoruz. Vur ulan şuraya bir 3-4 tane aslan. Üf, 3750 dedi burası. King, king, king. 9500 dolar profit. Şimdi Gates of Olympus 1000'de oynasak paranın son kuruşuna kadar almazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum yani.